Efendim herkese merhabalar. Neşet Ertaş sohbetlerinin yirmi sekizincisini yapmaya çalışacağım. Bugünkü konu başlığımız Neşet Ertaş'ın mahlası e, ne anlama geliyor? E, garip malum mahlası. Kendisine hani garip bülbül, bozkırın tezenesi gibi böyle değişik e, mahlaslarla hitap ediliyor, öyle addediliyor. Buradaki garip kelimesinin e, özelliğini ve e, ne anlama geldiğini, yani ustanın neden böyle bir e, mahlasla anıldığını biraz e, e, anlatmaya çalışacağım dilim döndüğünce. Efendim garip kelimesini önce anlamaya çalışalım. Garip kelimesi aslında e, başka bir yerde e, bir tane şahsiyet, büyük bir şahsiyet diyor ki, garip yurdundan yuvasından ayrı kalan değildir. Garip yaşadığı toplum içerisinde halinden dilinden anlaşılamayan, yer yer o toplumun bir takım değerleriyle tenakuze düşen insandır garip. Bu cümleden anlaştığımız şudur ki efendim, aslında insan kendi sılasında yaşarken, ana vatanında yaşarken dahi gariplik yaşayabilir. Etrafındaki insanlar tarafından anlaşılmadığı zaman etrafındaki insanlara yabancılaşabilir. Efendim kendi sılasında e, gurbetlik yaşayabilir. E, ama esas kelime anlamı olarak garip kelimesi Arapçadan e, gelme bir kelimedir efendim. Kurp kökünden gelir efendim. Kurp, mesela kurbetullah makamı vardır. Kurbetullah Allah'a yaklaşma, yakın olma makamı. Yani e, tasavvufta da bu böyle geçer. Yani makamlar anlatılırken bir kurbetullah makamı vardır. Allah'a yakın olma, en yakın olma makamı kurbetullah. Burada gurbet, gariplik, gurbet. Yani bu ne demek oluyor aslında? Biraz tasavvufi olarak bu kelimenin anlamını açmaya çalışacak olursak, aslında e, insanlardan uzaklaşıp Allah'a yakın olmaktır gariplik. Neden böyledir? Bakarsanız bütün büyük şahsiyetler, büyük kâmetler, büyük insanlar yaşadığı dönemde anlaşılamamıştır. Aslında Yaradan'a çok yakın olmuşlardır. Çok e, Yaradan'la e, içi içe olmuşlardır. O, e, Yaradan'a çok yakın olmuşlardır ama etrafındaki insanlar tarafından anlaşılamamışlardır. Böyle bir gariplik vardır yani. Buradan da anladığımız gibi aslında garip kelimesi e, hani böyle gariplik, hani böyle dağınıklık, hani e, tabiri caizse hani sergeçlik, dağınık anlamında değil. Aslında gariplik bir makamdır efendim. Bu Allah'a yakın olma makamıdır. Gariplik yani dünyada ne için bulunduğunu anlamış, Allah'a dünyadayken galubeladan, dünya aleminden, berzah aleminden, kabir aleminden berzah alemine giden yolda her zaman, her saniye, her salise Yaradan Kurbet makamında olmak anlamında baktığımız zaman gariplik çok güzel bir şey ifade eder bu açıdan baktığımız zaman. Yani garip kelimesi dediğim gibi yani kökeninde Allah'a yakınlık, yani yakın zaten bunun e, karşıt anlamı ba'iddir yani Arapçada. Garip, ba'id yani uzak ve yakın olarak, yani bir ters anlamı o. Gariplik yani aslında yakınlık demek yani aslında. Yani burada şu anlama da gelebilir. Mesela insanlara çok yakın olma. Bu aynı zamanda hakkın emridir efendim. İnsanların içinde olma. Ama buna rağmen insanlara bir şeyler anlatmaya çalışma, onlara yardımcı olma, onlara hakikati, doğruyu, güzelliği anlatma derdiyle dertlenme, bu alanda bir gariplik yaşama ama mana aleminde de Yaradan'a çok yakın olma, bu çok şeker şerbet bir garipliktir yani aslında. Yani Neşet Usta hani bunu bilinçli olarak yani bu biraz da ustamızın üzerine hani diyor ya, yani babam derdi ki oğlum bize garip derdiler, biz öbürden, öbür, eskiden beri garip geldik, garip gidiyoruz. Bize garipler derler. Yani bu manada bakıldığında e, tabii bizim Türkçemizdeki anlamıyla hani gariplik hani çaresizlik, e, bir hitap düşme, yani ne yapacağını bilememe, hani böyle bir dağınıklık ifade eden bir anlamı da vardır efendim. Bizim Türkçemizde böyle geçmiştir. Ama işin aslı ve özü böyle değildir yani. Garip, gariplik aslında e, insanlar içerisinde insanlarla beraber olup on, insanlar tarafından anlaşılamama hali yani ve Yaradan'a yakın olma duygusuyla birleştiği zaman işte bu da buradaki gariplik çok şeker şerbet bir mana ihtiva eder. Dolayısıyla bu manadaki gariplik başa taçtır efendim. Çok güzel bir makamdır yani. Burada hani Neşet Usta bu e, gariplik mahlası e, onun üzerine yapışmıştır yani. Onunla özdeşleşmiştir. Ama garipliğin bu manasını da bilmekte yarar var Neşet Usta'yı anlama, tanıma açısından. Aslında gariplik o dediğim gibi hani böyle çaresizlik, efendim biçar, bitap düşme halinden ziyade Allah'a yakınlık tarafı da vardır. Yani bu, bu zaviyeden baktığımız zaman gariplik yani öyle küçük bir şey değildir. Yani bir makamdır, bir güzelliği de ifade eder bu açıdan baktığımız zaman. Yani ne, ne demiştik? Yani yaşadığı toplum içerisinde halinden, dilinden anlaşılamayan ve yer yer o toplumun değerleriyle tenakuza düşen, yani anasının kucağındayken dahi gurbetlik yaşayan, anasının dizinin dibindeyken dahi gurbetlik yaşayan insandır gerçek garip. Yani yurdundan, yuvasından uzak kalan değil, işte gerçek garip budur yani. Yani yaşadığı toplum içerisinden, halinden, dilinden anlaşılmamak ne kadar kötü bir şeydir yani. Düşün yani siz çok güzelliklere e, haiz bir e, insansınız. Allah böyle bir misyon, böyle bir özellik vermiş size. Yani bir e, bunu yani insanlara bir takım bir şeyler anlatıyorsunuz ama bir türlü anlaşılamıyorsunuz insanlar tarafından ama ömrünüz bu, bu güzellikleri anlatmakla geçiyor. Yani Neşet Usta'ya baktığınız zaman onun hayatında da böyle şeyler mutlaka var. Yani hayatının her döneminde var. Yani böyle insanlara sürekli iyilik yapma, insanlara hani kalp kırmamak, yani çok önemli bir şey yani. İnsanların kalbini kırmamak, bu konuda çok hassas olmak. Yani insanlara yakın olma, onların içinde. Ama ustanın bir de tabii böyle e, insanlardan e, birisi şöyle anlatmıştı yani Neşet Usta, yani onun biraz içmesi falan e, tenkit edilir, e, şey yapılır. O Allah'la kendi arasında. Yani o buna ben karışmıyorum efendim. Yani ne derler? Yani ibadetin Allah'la senin aranda, bana insanlığın lazım derler ya, ben senin insanlığına bakarım. İbadetin varsa Allah'la senin aranda, yani o beni çok alakadar etmez. Ben senin insanlığına bakarım. Ee, dolayısıyla yani Neşet Ertaş'ın hayatına baktığımız zaman gerçekten e, her hayatının her döneminde hep iyilik yapmış. Yani insanların içinde olmuş, yardımcı olmuş, dertlerine ortak olmaya çalışmış. Yani bu, bu uğurda yani ömrünü e, sürdürmüş, bu e, uğurda ömrünü bitirmiş desek yeridir yani. Böyle bir insan, böyle güzel bir insan. Garip mahlası da bu yönüyle aslında ona çok yakışıyor yani. Ben farklı bir pencere açarak garip manasının aslında Allah'a kurbiyet makamı olduğunu anlatmaya çalışıyorum burada. Esas konumuz bu aslında. Bu garipliğin öbür veçesine bakalım. Yani madalyonun iki yüzü yani. Bizim Türkçedeki anlamdaki bir gariplik, e, garip kelimesinin anlamı, bir de bunun tasavvuftaki ve garip kelimesinin kökeni ve aslı nedir? Anlamı nedir? Nasıl bir yönü vardır? Nasıl bir anlamı ifade eder? Dediğim gibi yani burada tasavvufta da ne? Kurbetullah makamı vardır. Yani Allah'a yakınlık makamı. Böyle bir makama haiz miydi Neşet Ertaş? Bana sorarsanız o makam üzere yaşamış bir insandır yani. Yani e, dünyada bir şey biriktirme uğrunda hiç uğraşmamış. Burada bir misafir olduğunu hiç unutmamış. Bunu eserlerinden anlıyoruz. Yaptığı insanlıktan, güzelliklerden anlıyoruz. Yani onun e, insana bakışından anlıyoruz. Aşka, insanlığa, sevgiye, muhabbete bakışından anlıyoruz. Yaradana, yaratılana karşı olan e, tavrını, konumundan anlıyoruz. Yani böyle güzel bir insan yani Neşet Usta. Dolayısıyla bu Kurbetullah makamı dediğimiz makamı da aynı zamanda haiz bir insandır bana göre. Yani e, ben böyle düşünüyorum efendim. Yani o dünyada yaşarken e, insanların içinde insanlardan bir ol, bir insan olma. Yani yine e, Hazreti Ali Efendimiz'e addedilen bir e, ifadedir. Yani Kur'an-ı Kerim'de de geçer bu kun inden nas ferden minen nas. En güzel makam budur. Yani insanlar içinde insanlardan bir insan olma.
Bundan daha güzel bir makam var mıdır? Yani Neşet Ustamız aslında bunu yaşamıştır yani. İnsanlar içerisinde insanlardan bir insan olma. Yani isteseydi Neşet Usta çok zengin olabilirdi. Yani para peşinde koşsaydı gerçekten çok zengin olabilirdi. Yani böyle inanın o kadar e, e, mükemmel eserler yapacaksınız ve e, bu kadar garip bir hayat yaşayacaksınız. Yani gariplik şey anlamında diyorum yani e, darlık içerisinde efendim yemeğe yok, ekmeğimiz yok diyor mesela. Efendim yemeğe ekmeğimiz yoktu diyor mesela. Yani bir ekmek bulduğumuz zaman diyor işte ondan bir öğün geçirirdik diyor. Yani kuru ekmek yani bulduğumuz zaman şükrederdik diyor yani. Bir, bir bulgur pilav olduğu zaman yani yanına bir ayran yoğurt olmazdı diyor mesela. Yani bu böyle bir çaresizlik şeyi de hali de var yani. Yani hayatının son dönemlerinde belki bir miktar son belki sekiz on senesi çok şey geçti ustamızın. Yani Türkiye'ye döndükten sonra biraz bazı şeyleri anladı ama o da onu şımartmadı yani hiçbir zaman. O safiyetini, o güzelliğini, o kurbetullah noktasındaki konumunu hiç değiştirmedi. Çünkü o biliyor idi ki bu dünyada misafir. Burada asıl vazifesinin ne olduğunu biliyordu. Güzellik, insanlık, insanı sevme. Yani gönül hizmetçisi olma. Gönül nedir? İnsanın gönlü efendim kalbi. Yani kalp nedir? Allah'ın insanın vücudundaki evidir tabiri caizse böyle deriz. Oranın hizmetçisi olmak ne demektir? Hakkın hizmetçisi demektir yani. Yani böyle bir güzelliği vardır yani ustamızın yani. Gerçekten o gönlünün hizmetçisi. Yani ayaklarınızın turabı, gönüllerinizin hizmetçisiyim efendim. Ne demektir yani bu? Ne kadar güzel, ne kadar sade ve ne kadar derin. Keşke o derinliği anlamaya çalışsak. Onun sığ gibi gözüken o kelimelerin derununa inebilsek. Oralardan bir şeyler almaya çalışsak, anlamaya çalışsak. Efendim ayaklarınızın turabıyım ne demek? Yani yürüdüğünüz yollarda yüzüm var efendim diyor yani. Yürüdüğünüz yollara yüzlerimi süreyim efendim. Gönüllerinizin hizmetçisiyim, dertlerinizin ortakçısıyım efendim diyor yani. Ne desin adam daha yani? Yani bu kadar güzellik, bu kadar safiyet nasıl olur bir insanda? Yani bu kadar mükemmel, güzel işler yapacaksınız ve bu kadar mütevazi olacaksınız. Yaptığınız hiçbir şeye sahip çıkmayacaksınız. Yani inanılmaz bir şey yani. Yani bir eser efendim bu sizin mi diye soruyor mesela e, orada. Herkes biliyor ki ona ait yani bir eser falan. Gayet böyle başını öne eğiyor falan diyor. Efendim sahip çıkan yoksa benimdir efendim diyor. Yani sahip çıkan olursa da al senin olsun yani. Al senin olsun yani. Yani gerçek olan bizim emamızdır. Biz faniyiz efendim diyor yani. Yani öyle bir hayat yaşadı, öyle geldi, gitti Neşet Ustamız. Mekanı cennet olsun, mekanı firdevs olsun. Ne kadar güzel yaşadı yani.
Gerçekten onu anlasak, onun anlattığı şeyleri, yani yaşayışıyla anlattığı şeyleri anlamaya çalışsak yani. Yani bütün kendi garipliğinin, çaresizliğinin içerisinde ve insanlara yardım etme, onlara efendim güzellik yapma, bir an olsun burada misafir olduğunu unutmama, Hakka yönünü dönme. Yani e, hayatına baktığınız zaman yani enteresan bir yaşayışı, hayat anlayışı var Neşet Ustamızın. Yani hayran olmamak elde değil. Yani yaptığı eserlere baktığınız zaman, yaptığı işlere baktığınız zaman, yaşayışına baktığınız zaman her yanı ayrı bir güzel. Yani inanın, yani diyorum ki ben bazen böyle hayret ederek diyorum ki yani bu asırda nasıl böyle bir insan yaşamış yani bu zamanda, yani herkesin para pul makam mevki peşinde koşarken bu kadar zengin bir e, müzik donanımıyla donatılmış ve insan olarak insani meziyetler noktasında da bu kadar mükemmel donatılmış bir insan. Yani nasıl yani böyle yaşamış yani? Nasıl bu anlaşılamamış yani? Bana sorarsanız Neşet Ustamız anlaşılamamıştır yani. Şimdiden sonra işte onu anlamaya çalışmak, işte anladığı kadar benim gibi böyle işte kırık dökük kelimelerle onu anlatmaya çalışmak, efendim bize düştü anlatmak. İnşallah e, bu noktada da dilimin döndüğünce efendim bu Neşet Ertaş serisini devam ettirmeye çalışacağım. Epeydir yapmamıştım. E, sordular niye yapmıyorsun falan diye. Epeydir aklımdaydı bu gariplik meselesi. Efendim gariplik demiştik. Burada e, kapatayım konuyu. E, evet, neydi e, garip? Garipliğin aslında diğer bir yönüne bakmaya çalıştık, madalyonun öbür tarafına. Gariplik aslında yakınlık anlamında. Ne yakınlığıdır bu? Allah'a yakın olmak, kurbetullah makamıdır. Yani bu hal üzere yaşamıştır Neşet Ustamız ve o hal üzere öbür aleme, kabir alemine ve berzah alemine yürümüştür. Allah mekanını cennet eylesin. E, taksiratını varsa affetsin, taksiratlarımızı affetsin efendim. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Yanlış bir şey söylediğimse, yanlış bir ifade kullandığımsa hepinizden özür dilerim şimdiden efendim. E, çok teşekkür ediyorum. Kalın sağlıcakla. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın efendim.